Gece, şehir uyurken onlar görevde. Sabah, trafikte, okul önünde, nöbette. Her koşulda halkı koruyan polisler şimdi kendi hakları için sesini yükseltiyor. Merhaba TrendTürk izleyicileri. Bugün milyonların ilgisini çeken çok kritik bir başlığı konuşuyoruz. Yaş EmniyeteFazlaMesaiÜcreti etiketi sosyal medyada gündemde. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanındaki polis memurları yıllardır süren bir adaletsizliğe karşı artık sessiz kalmıyor. 12/24 çalışma sistemi. Kağıt üstünde 12 saat görev, 24 saat dinlenme. Ama gerçekte bu sistem çoğu zaman uygulanmıyor. Ayda ortalama 80 saat fazladan çalışan polisler bu saatler için hiçbir ek ücret alamıyor. Görev sadece maddi değil, fiziksel ve ruhsal olarak da yıpratıcı. Özellikle büyük şehirlerde görev yapan polisler kronik yorgunluk, tükenmişlik ve sosyal izolasyonla mücadele ediyor. Danıştay'ın 2009 tarihli kararı çok net. Polislere verilen sabit fazla çalışma ücreti gerçek anlamda yapılan fazla mesainin karşılığı değil. Yani ayda 80 saat fazladan çalışıyorsunuz. Ama bu çalışmalar hukuken yok sayılıyor. Bu sadece ekonomik bir kayıp değil, aynı zamanda emeğe saygısızlık. Twitter'da binlerce polis tek yürek oldu. Gagi EmniyeteFazlaMesaiÜcreti etiketiyle seslerini duyuruyorlar. Bu bir lütuf değil, hakkımız. Gece gündüz canımız pahasına çalışıyoruz ama emeğimiz karşılıksız kalıyor. Bu mesajlar sadece bir isyan değil, bir haykırış, adalet talebi. Polisler sadece ücret değil, örgütlenme hakkı da istiyor.
Arkadaşlar, polis sahipsiz. Polis kurumsal olarak sahipsiz. Polisin haklarını koruyacak sendikası yok. Dünyanın her ülkesinde polis sendikası var. Bakın, Fil Dişi sahilinde var, Nijer'de var, Avrupa'da da var, her yerde var. Almanya'da 2 tane polis sendikası var. Yine Avrupa'da Eurocop var, Polis Sendikaları Konfederasyonu. Ne yapıyor polis sendikası? Alman Polis Sendikası'nın sitesinden aldım bunu. Diyor ki, polisin ve emekli polisin mesleki, toplumsal, ekonomik, ekolojik ve kültürel çıkarlarını savunur diyor. Sendika her şeyden önce özellikle üyelerinin genel çalışma ve yaşam koşullarının düzeltilmesi, memuriyet ve iş hukukundaki haklarının iyileştirilmesi için çalışır diyor.
Sendika talepleri gün geçtikçe büyüyor. Çünkü artık herkes biliyor ki bu sorun bireysel çabalarla değil, kolektif güçle çözülebilir. Hukukçular ve sivil toplum da bu talebin arkasında. Sendika bir tercih değil, bir zorunluluk.
Haziran enflasyonu %2 çıkarsa memurlar %10 ila %15 arası zam alacak. Peki bu zam ayda 160 saati bulan ağır bir tempoyu karşılayacak mı? Polislerin yaşadığı yorgunluk, adaletsizlik ve hayal kırıklığına çare olacak mı? Zam değil, sistem değişmeli. Polisler bugün sadece görevlerini değil, geleceklerini savunuyor. Bu bir lütuf meselesi değil, hakkın teslimi meselesi. Siz de bu sesi duyun. Bu videoyu beğenin, paylaşın ve yorum yazın. Çünkü bir toplum adaletin sesi olursa ayakta kalır. Ve unutmayın, bugün siz uyurken görev başında olanlar sadece adalet istiyor.